ÖVDER İzmir temsilcisi Orhan Yüce bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhaba, hoş geldiniz öncelikle, günaydın.
Günaydın, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Konu, çok teşekkürler. Konu eğitim ve çocuklar olunca tüm ülke için ayrı bir önem elbette ki arz etmeli. Ama sizler bu konuda taşın altına elini koyan taraftasınız. Dolayısıyla ben önce bir ÖVDER'i tanıtalım. Bilmeyenler için kuruluş amacını ve çalışmalarını anlatalım istiyorum. Sonra güzel de bir kampanyaya imza atıyorsunuz. O kampanyayı zaten detaylandırırız.
Tamam. Şimdi Öğrenci Velileri Dayanışma Derneği 1996'da kurulmuş bir dernek. Bunun amacı eğitimin demokratik, bilimsel, çağdaş ve parasız olmasını sağlamak. Kamu hizmeti olarak verilmesini sağlamak. <clears throat> Yetenekli çocuklarımızın başarılarının böyle kaybolmadan yeteneklerini ortaya koyacak bir eğitim sistemi yürütülmesini sağlamak.
Hı hı.
Bunun için velileri bilinçlendiriyoruz, velilerimizi örgütlüyoruz, birlik haline getiriyoruz ve bu talepler doğrultusunda çeşitli çalışmalar sürdürüyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz en fazla bakanın değiştiği alanlardan birisi eğitim alanı.
Evet.
En fazla müfredat programlarının değiştirildiği, istendik biçimde değiştirildiği alanlardan birisi de eğitim alanı. Neden? Çünkü herkes, her iktidar, her ülkeyi yöneten eğitimi kendine göre planlamaya çalışıyor. <clears throat> Ve son dönemde aynı hükümet içerisinde 8 mi oldu, 9 mu oldu bakan değiştirildi. Her gelen bakan da kendine göre planlamaya çalışıyor. Çünkü çocuklarımızı bir <clears throat> hamur olarak görüyorlar, yoğurmak istiyorlar. Halbuki öyle değil. Çocuklarımız öyle herkesin istediği biçimde yoğrulacak bir madde değil. Geleceğin toplumu